Merhaba arkadaşlar. Şimdi size okul eşyalarımı göstereceğim. Nerede olursa göstereyim. Babam bir yere koymuştu bizim okul eşyalarımızı. Dedi dolabın içine koydum ama dolabın içinde yok. Yalan söylüyor babam benim. Eldivenimi buldum. Burada buldum. Diğer iki nerede acaba? Diğer iki nerede? Acaba? Burada mı acaba? Yok. Bunu buldum ha. Arkadaşlar eldivenim nerede bu arada? Bak sadece bunu buldum. Ben dolabın içine koydum. Bunu arkadaşlar elime çekeyim. Bunu kış günlerde kullanmıştım. Babam bize almıştı. Niye burada iki tane elim var bak acaba? Heh, taktık. Tam dolduruyor bakın. Bakın arkadaşlar taktık. Durun böyle mazanı düzelteyim. Taktık. Arkadaşlar diğerini bulmadım. Ne değil. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar diğer videoda İkra'ya hoppalaya koyacağız. Bakın mamasını bitirince dur güneş geliyor gözüne. Çok terlemişsin sen ama. Bakın çok terlemiş. Tamam güneş yüzüne gelmesin diye. Çok terlemiş bu ama. Niye? Dur şunu değiştireyim. Güneş mi geliyor senin gözüne? Ha, güneş ben öldürürüm öldürürüm. Şimdi geliyor mu? Heh. Şimdi gelmiyor güneş gözüne. Şöyle böyle yaptık ya. Arkadaşlar İkra'nın bir tanesi daha videosu gelecek. Ama bu videoya abone olun ve like atın. Bir tane daha videosu gelecek. Hep like atın, abone olun diyorum ama olmuyorsunuz arkadaşlar ya. Çok üzüyorsunuz beni. İkra da ağlıyor sizin abone olun, like atın diyor. İkra hep bana diyor abone olmuyorlar, like atmıyorlar. Bir de benim arkadaşım var. O 100 abone olmuş. Sizler bana <coughs> hiç like atmamış. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like da.